Serdar Gökalp.
Alo.
Alo.
Alo buyur abi.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Kimi aradım ben?
Buyur. Sen kim aradın?
Şu telefonun çekmiyor, bir çeken bir yere gider misin gözüm sana zahmet? Anlamıyorum dediğini.
Kim kral? Bir dakika. Geliyor mu şimdi? Geliyor mu şimdi? Alo.
Geliyor, geliyor. En başta teşekkür ederim bir dediğimi iki etmediğin için. Hani telefon çekmiyor dedim, çeken bir yere gittin.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben kimle görüşüyorum?
Kardeşim, ben Volkan'ı aradım. Eğer sen Volkan'san tanışacağız. Hem de iç organ olarak.
Ben Volkan ben, Volkan ben.
Bu...
De iç organ olarak hayırdır yani.
Hayır hayır, bizim şerle işimiz yok. Bu Malatya Darende'de telefoncu olan kardeşsin değil mi sen?
Evet doğrudur da sen. Eyvallah kral benim, evet evet. Doğru.
Darende'de değil mi? Bak yanlış adamı aramayalım şimdi. Yanlış kişinin günahına sokma bizi yani.
Doğrudur. Yok doğru. İsim doğru. Hepsi doğru kral. Buyur.
Darende'de telefoncusun, doğru mudur?
Aynen öyle.
Bu yanında yaklaşık bir buçuk iki aydır Mehmet adında bir kardeş çalışıyor senin.
Evet, evet doğrudur.
Şimdi bundan on beş yirmi gün önce bir tartışma olmuş. Sen bu yanındaki çırak Mehmet'le bir tartışma yaşamışsın.
Tartışma.
Ondan sonra masayı kaldırıp çocuğa atmışsın bu. Çocuğun bacağı falan filan morarmış.
Yok be kral.
İş bize geldi. Şimdi kral yok. Monarşi sistemi ortadan kalkalı yıllar oldu aslan parçası. Benim adım Yusuf.
Ha, öyle diyorsun.
Öyle diyorum. Var mı bir itirazın?
Memnun oldum. Şu anlık yok.
Olamaz zaten. Ben seni uyandırayım. Şu andan sonra asla olamaz. Duydun mu lan beni?
Orasını zamanla göreceğiz. Reis.
Orasını zamanla göreceğiz. Şimdi orada öyle gariban çırağın ayağına falan filan böyle bir şeyler yapıyorsunuz. Hani masa vuruyorsun falan. Yani kimse senin yanında çalışan çıraklar gibi değil ona göre. O masayı alırım. Önce bacaklarını sökerim. Sonra suntasını kırarım. Sunta yerine bacaklara seni koyarım.
Kral,
Üstünde de orada ne kadar adam çalışıyorsa hepsine yemek ısmarlarım. Duydun mu beni? Bir daha benim sözümü kesme.
kral sen
Sen kimsin lan? Senden yaşça küçük çocuğun ayağına masayla vuruyorsun, morarıyor. Bir de tehdit ediyorsun. Hayırdır?
Volkan'ım ben. Volkan'ım da reis sen olayı galiba yanlış anlamışsın. Şimdi o düşen masa
Yanlış manlış yok oğlum. Beni dinle. So- sadece duyduklarına cevap ver. Sen bu çocukla tartışma yaşadın. Bacağına masayla vurdun. Çocuğun bacağı morardı. Seni hastaneye götüreyim falan filan dedin. Buraya kadar doğru değil mi?
yok kral, ben Mehmet'i başımdan beri seviyorum yani. Yanımda çalışan yamak çocuğu çok severim ben. Yanlış anlamışsın sen olayları.
Ne biçim konuşuyorsun lan öyle yamak mamak diye.
O düşen masa benim de üzerime düştü yani. Benim de bacağıma göstereyim sana, fotoğrafını mı atayım, ne yapayım ben? Sen olayları yanlış anladın yani.
Şimdi gözüm öyle fotoğraf motoğraf falan filan. Zaten yaklaşık bir aydır falan takibimdesin benim.
Onun için bana bir fotoğraf göndermene gerek yok.
Ya
Yanında kim var senin şu anda?
ben tekim kral.
Ne olacak şimdi bu çocuğun bacağı mosmor? Nasıl olacak?
La kral o dediğim gibi yani benim o düşen... Tövbe estağfurullah. Ya o düşen masa benim de bacağıma düştü yani bak ha onu anlatmaya çalışıyorum yani.
Kardeş senin adın... Senin adın Volkan'dı değil mi? Şimdi bir dakika dur, bir dakika. Bak sadece duyduklarına cevap ver, bölüm bölüm ilerleyelim. Anladığım kadarıyla birkaç soruyu aynı anda duyuyorsun ama birkaç soruyu aynı anda cevap veremiyorsun. Benim adım Kral değil. Bana bir kere daha kral dersen seni kralın soytarısına çevireceğim. Benim adım Yusuf.
Tövbe.
Soyadım Yılmaz Çelik. Duydun mu?
Duydum duydum.
Ha, kral yok. Monarşi sistemi ortadan kalkalı asırlar oldu, asırlar. Ona göre. Benim adım Yusuf, soyadım Yılmaz Çelik. Şimdi buraya kadar anladın mı?
Anladım.
Şimdi benim anlamam için bana tane tane anlat. Bu çocuğun ayağının cezası ne olacak?
Ya tövbe estağfurullah. Reisim bak şimdi.
Hayırdır? Ben tövbe edeceğim bir şey mi söyledim sana?
Hayır olayları sen yanlış anlamışsın.
Ee?
Ben kendi açımdan anlatmaya çalışıyorum sana burada.
Aslanım bak bir kere daha diyorum. Sen bu çocuğun ayağını masayla morarttın mı, morartmadın mı?
O bilinçli yapılan bir şey değil bak kral. Pardon yani ay ağzımdan, ağzımdan kaç.
Ne dedin bana, ne dedin? Bir daha bir daha ne dedin?
Çok pardon çok pardon. Alışkanlık ya bendeki.
Bir kere daha ağzından kaçarsa ağzına bir şey kaçırırım senin. Duydun mu beni? Benim adım neydi?
Yusuf.
Bu kadar. Kral yok.
Ağız alışkanlığı ya biliyor musun?
On kere arka arkaya Yusuf de. Şaka yapmıyorum, bekliyorum. Ağzın Yusuf'a alışacak. Bekliyorum, sayıyorum. Çabuk ol. Başla. On kere.
On kere.
Hadi lan. On kere. Oğlum hadi diyorum, tutulma bana.
Yusuf.
Alo, tutulma. Ağzında yer etsin. Neydi benim adım?
Yusuf.
On kere. Hadi başla.
Ya dedim ya işte ya Yusuf.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Bağırmıyorum.
Bu iş böyle olmayacak. Bu iş böyle olmayacak. Neredesin?
Bizim abi şirkette yani çalışanlar arasında şeyimiz bu ya.
Neredesin? Neredesin oğlum? Neredesin oğlum?
Ses tonu hep böyle yüksek.
Neredesin oğlum? Neredesin? Tamam neredesin?
Ben Malatya'dayım.
Tamam.
Malatya.
Tamam ben de Malatya'dayım. Neresindesin? Ben şimdi senin bulunduğun yere geleceğim. Tek başıma geleceğim. Neredesin? Cezaevinden çıktıktan sonra yemin etmiştim bir daha kendimi bozmayacağıma dair ama sen bozulmayacak bir tip değilsin. Ben sana kendimi bozayım, beni kardeşlerim tamir eder zaten. Seninle telefonda konuşacak bir şey yok. Neredesin oğlum sen? Nerede olduğunu söyle bana.
Abi
Abini yerim lan. Neredesin diyorum.
içeride diyorum hani çok mu yattın? Ne, neyden girdin abim? O yüzden sordum ya.
Sana ne oğlum? Nasıl yattım, rahat mı yattım, çok mu yattım? Ne yapacaksın, ne, yap ne, ne yapacaksın? Niye yattığımı ne yapacaksın sen? Senin gibi biri vardı, karısına kötü davranıyordu. Ben de ona birkaç gün arka arkaya kötü davrandım. Gitmiş şikayetçi olmuş, bizi de bir süre misafir ettiler. Anladın mı?
Ha, anladım. Anladım abi.
Şimdi anlat. Mehmet'in bacağı mosmor. Bu işin cezasını. Çabuk ol. Hadi.
Abi vallahi ne diyeyim yani, gözünden öperim çocuğun. Böyle bir şey olmadı, anlatırım olayları baştan.
Bu çocuk hala sende çalışmıyor mu? Bu çocuk hala sende çalışmıyor mu?
Çalışıyor abi yanımda.
Hala yanında değil mi?
Yanımda yani. Evet evet yanımda yani, paşayı severim ben.
Çocuk sana hiçbir şey de demiyor değil mi?
Yok abim ya.
Kim bilir çocuğu nasıl korkuttun?
Maşallahı var çocuğun.
Kim bilir çocuğu nasıl korkuttun?
Yok abim, gözünü seveyim ben.
Ne yaptın lan çocuğa? Delikanlı ol, anlat bana, ne yaptın çocuğa?
Kur'an çarpsın bir şey yapmadım be abi ya. Gece gece tövbe estağfurullah. Vallahi bir şey yapmadım abi. Ne yapayım, gül gibi çocuk yani.
Senin cezanı kesiyorum. Sen telefoncuydun değil mi?
Kesme be abi. Evet abi.
Ben şimdi yeni bir ilişkiye başlıyorum. Hay- hayırlı olsun desene oğlum.
Evet abi. A- a- hayırlı olsun abi.
Ben şimdi yeni bir ilişkiye başlıyorum. Yengem benden telefon istedi. Bu telefon işini sana ihale ediyorum. Sen şimdi bana bir telefon ayarlayacaksın. Birazdan ben değil. Senin abilerinden bir tanesi, benim kardeşlerim oluyor onlar. Gelecek. Telefonu onlara teslim edeceksin. Biz de bu işi kapatacağız.
Evet abi.
Sonra yarın Mehmet gelecek. Mehmet'in cebine bir aylık maaşını harçlık olarak koyacaksın. Bir haftada izin vereceksin. Baş.
Abim ya,
Abi deme, lazım olur oğlum, abi deme. Ben sana bunları yapabilir misin diye sormuyorum. Bunlar emirdir.
abim haklısın, iyi hoş güzel, çok güzel söylüyorsun da şimdi bizim yani çalışma durumlarında falan biliyorsun işler bu aralar bayağı bir kesat.
İşler nasıl kesat, günde beş tane telefon satıyorsun.
Hani
Bir aydır takibimdesin diyorum sana.
yok be abi, onun komisyonu da cartı curtu bize üç beş kalıyor yani, biz satıyoruz yirmi geliyor üç. Öyle bir şey de yok yani vallahi. Ya durumlar da kesat yani harbiden şimdi sen diyorsun bir aylık harçlık.
Volkan da değil mi senin adın? Ha? Volkan mıydı lan senin adın?
Volkan. Vol- Volkan abi.
Tamam Volkan. Telefonun yanına bir tane de tablet ekledim. Bu sen böyle her kıvırdığında yanına bir şey daha eklenecek.
Abi Allah için yapma, gözünü seveyim.
Hani her kıvırdığında yanına bir şey daha eklenecek diyorum. Hala kıvırmaya devam ediyorsun. Kıvırana ne yapılır? Para takılır, değil mi? Her kıvırdığında sana takarım bir şey ona göre.
Abim.
Bak şu an telefonla kurtarabiliyorsun. Kafam bir atar. Bak kafam bir atar. Sana takacağım şey bunlar olmaz. Hani taktığım şeyi hayatının sonuna kadar taktığım yerde taşırsın.
Ya abim. Bak şimdi ben sana olayı anlatıyorum en baştan. Abi bizim Mehmet yanımda çalışıyor zaten biliyorsun.
Anlat. Tamam biliyorum.
Ya aynı masada oturuyorduk, sohbet muhabbet falan. Yani bilirsin çırak usta ilişkisi.
Ee, evet.
Ya abi bu arka çocuk işte paşam bir şey söyledi, ne dedi onu da unuttum. Büyük ihtimalle yemek mi ne istemişti. Ben de birazcık hızlı ayağa kalktım. O ara hanım aradı. Ayıptır söylemesi.
Hı.
İşte dedi bey dedi evde yemek var falan. Ben de o ara heyecanla kalktım dedim zaten nasıl olsa cepten para.
Evde ne yemek varmış?
Yenge ne yapmış evde? Ben böyle ailevi ilişkileri çok merak ediyorum. Hani kendim evli olmadığım için mesela hanım arayıp sana evde ne var dedi de bu kadar heyecanlandın. Hani yemeğe heyecanlanmaz bu kadar adam.
Abim benim en sevdiğim... Yok abim, en sevdiğimiz yemek var. Paşa ile o da menemeni çok seviyor. İkimiz de menemeni çok. Ben de duyunca direkt hızlı ayağa kalktım ben, anlatabiliyor muyum? Masa da dengesizmiş.
Lan bir insan menemeni duydu diye karşı tarafın ayağı morarır mı oğlum? Sen beni mi kandırıyorsun?
Abi menemen al yani, duydum o sesi. Ben zaten ne zaman duysam hani heyecanlanıyorum yani, menemene karşı bir zaafım var, anladın mı abi? Paşa da zaten duyunca sevinir dedim. Ben de o ara ayağa hızlı kalktım yani abi. Yani hızlı kalkınca masa da dengesizmiş. Abi sinirim bozuldu abi, gözünü seveyim, gece gece şimdi olacak iş mi ya?
Ne demek lan sinirim bozuldu? Benim karşımda kimse bu cümleleri normal kullanıp hayatına normal şekilde devam edemez oğlum. Sinirim bozuldu ne de? Kime bozuldu sinir? Bana mı bozuldu? Sen adres ver oğlum bana.
Yok estağfurullah abim, abim,
Sen şu an neredesin onu söyle bana. Bu çıkan numara var ya telefonunda. Bu çıkan numara var ya, ben şimdi kapatıyorum, o numaraya konum gönder hemen. Hemen.
abi bir dakika abim ya, olayı anlatsaydım bari.
Tamam olayı anlat, ondan sonra konum gönder, hadi seni kırmayacağım. Telefonumu da hazırla.
Allah
Hadi tableti sildim. Madem bu kadar ağladın, telefon cezanı kestim. Çocuğun cebine bir aylık maaşı da koyacaksın. Bir hafta izin de vereceksin. Bunlar sana seçenek değil, yapman gerekenleri söylüyorum sana.
abim sağlam güzel bir abime benziyorsun. Gözünü seveyim Allah abim ya.
Lan üç gün önce araba almışsın.
Anladım.
Üç gün olmuş lan da arabayı alalı. Sana bir aydır takibimdesin diyorum oğlum, yalan söyle. Tableti de yazdım, kurtuluşun yok. Bu saatten sonra bir şey söylersen tabletin yanına başka bir şey daha takacağım şimdi. Biz telefon açıp boş mu konuşuyoruz lan burada?
Estağfurullah abim, estağfurullah.
Ee, üç gün önce almadın mı lan da arabayı? Ne alıyorsun lan, ajitasyon yapıyorsun kendine? Üç gün önce araba almışsın, dükkan senin. Hayırdır? Hangi garibanda var lan bunlar? Hem çocuğun ayağını morartıyorsun hem falanlar filanlar. Tablet, tablet, telefon.
Haklısın abi.
Telefonun yanındaki aksesuarları da yazdım şimdi. Kulaklık, hızlı şarj, hızlı. Şarj aleti hızlı olacak.
Abi
Abini yerim lan. Şarj aleti hızlı olacak.
tamam tamam.
Hızlı şarj aleti olacak.
Tamam abi.
Tableti bana veriyorsun. Telefonu yengene. Telefonu da öyle dandik mandik bir şey değil. iPhone istiyorum. En az on dört. En az on dört.
Kaç abi?
En az on dört. on üç olursa yani seni on üç kere geldiğim zaman gösteririm ne yapacağımı. on dört.
Abi bende on bir var, gözünü seveyim, on üç on dört.
Bunu tilkilik yapmadan önce düşünecektin. Şimdi ben bu telefonu kapatıyorum. Bu ekranda çıkan numaraya konum gönderiyorsun. Eğer ki ben bunları vermeyeceğim diyorsan bu dünyada güvendiğin en büyük abin kimse onu ara, onunla beraber bekleyin beni o konumda. Tamam mı?
Senden büyük abim yok abi, estağfurullah ya. Vallahi bak.
Bu saatten sonra böyle. Başına bir şey gelirse de beni arayacaksın. Kimdim ben?
Yusuf abim. Yusuf abim.
Aslansın, aslansın. Bu saatten sonra kardeşimsin. Var mı rahatsız eden filan birileri?
Vallahi abi yok şu an ya.
Senin zıpır bir kuzenin varmış. Ne adı? Emirhan mıydı? Neydi adı?
E, Emirhan evet benim kuzenim ya.
Neyin oluyor? Kuzenim dediğin neyin oluyor?
Kuzenim abim işte, Emirhan kuzenim.
Senin abin. Hani sen benden başka abin yoktu lan senin?
Yok abim, senin ismini kullanarak dedim yani. Yusuf abim, Emirhan kuzenim oluyor anlamında yani abi.
Bu Emirhan beni de aradı.
Hayırdır abi Emirhan?
Bu bilgileri o verdi, bu kamera görüntüsünü falan, senin araba aldığını falan filan hep o anlattı bana. Serdar Gökalp, ben sana telefon şakası yaptım.
Vay şeref.
Alo.
Alo.
İyisin değil mi?
İyiyiz abi.
Oğlum iyi halin bu mu?
Abi elimizden geldiğince yani ne diyeyim abi.
Korkma korkma, tamam, öyle telefon falan yok. Ben görüntülere baktım. Olay gerçek olsa böyle bir şaka yapmam zaten. Ayağa kalkarken masaya çarpıyorsun. Masada düşüyor, çocuğun ayağına geliyor. Ondan sonra da gayet ilgilisin. Hani görüntüleri bana da gönderdiler. Baktım ben görüntülere. Bir problem yok.
A-
Üstüne düşeni yapmışsın zaten. Kuzenin dedi ki abi böyle böyle bir şey oldu. O gün konuşmuştuk işte, inşallah çocuğa bir şey olmaz falan filan diye söylemişsin sen. O da bana pasladı. Ben de görüntüleri istedim. Hani gerçek bir şey var mı diye. Sağ olsun gönderdi bana. Hani Mehmet de bu işin içinde. Kuzenin Emirhan da bu işin içinde. Ben görüntülere de baktım. Baktım ki gerçekten kaza. Aradım. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye bir sorayım istedim. Böylelikle tanışmış olduk. Serdar Gökalp ben.
Abim Allah razı olsun abim, çok sağ ol da evin içinde dönüyorum dolaşıyorum. Ne yaptığım belli değil.
Kolay gelsin.
Abim Allah tamamdır abim. Emirhan'la konuşacağım ben abim.
Eyvallah, görüşürüz.
Emirhan'la çok güzel konuşacağım abim, eyvallah.
Eyvallah, kolay gelsin.
Görüşürüz abim.